Bilmiyorum, ben de Adana'ya yeni geldim.
İki ay önce Ahmet Türk'le köyde kavga yaptı. Ondan dolayı bunu cezaevine Türkoğlu'na gönderdiler.
Neden cezaevine attılar ama?
İşte raporu olmadı. Raporu yenilenmediğinden dolayı
Erdal Bey kavga edip ne yaptı da?
kürekle kafasına vurduğundan beyne şey yaptı. O da hastanede yattı 10-15 gün. Şimdi bir şey yok adamda. Düzeldi yani. Onu da cezaevine gönderdiler. Türkoğlu'ndan da bu sulh cezaevine gönderdiler.
Adana'ya geldi.
Evet, Adana'ya geldiydi. Buradan da bizlere haber vermeden bir gün önce hatta abisiyle oraya geldi, kendiyle görüştüler. Devliksi gün ayın 22'sine Erdal'ı bırakmışlar, tahliye etmişler. Ama biz haberimiz olmadığından, o da zihinsel engelli olduğundan dolayı köyü bulamadı. Biz de 10 gündür arıyoruz. Umudu kestik, bulamıyoruz yani.
Abi.
İlanlar verdik, savcılığa şeyini verdik, karakollara verdik. Olmadı, bir sonuç çıkmadı. Biz bunu bulunmasını istiyoruz. Bu sağ mı, ölü mü, neyse bunu bulmak istiyoruz yani. Buradan kendisine şunu söylüyorum. Erdal mesela eğer polisten falan tekrar beni hapise gönderirler diye korkuyorsak korkma.
Efendim abi. Efendim abi.
Yani seni hiç hapis yapmayacaklar bir daha.
Tamam abim.
Çok perişan durumda, çok zor durumda. Biz de zor durumda. Gece gündüz burada yatıyoruz. Biz daha 4 kişiyiz burada. Biz 15 kişi burada ya. 15 kişi burada arıyor yani durmadan. Gördük diyenler var ama asılsız çıkıyor, şeysiz çıkıyor, olmadı, bulamıyor. Raporu depremden dolayı yenilenmedi, kalıyordu. Ondan sonra olay oldu.
Olay oldu.
Olay olunca o da savcılık dedi ki ben bunu bilinçli olarak ifade verdi diye dedi. Ceza veriyorum dedi. Bu raporunu da resmiyete koyamadık. Ondan sonra geldi burada direkt zaten hastaneye getirdiler cezaevine atmadan evvel. Hastanede yattı biraz, tekrar cezaevinde. Oradan da tahliye ettiler. Ama o günden bugüne bize haber vermeden kayboldu.
Bilmiyorum, ben de Adana'ya yeni geldim.
Görmedim, yok.
Benim de abim engelli.
%80 raporu var engelli.
Onun da aynı.